Para çıke belgeli. Geçeceğim çendan. Buz beşi.
Salçayı şu an biz on beş liradan satıyoruz. Salçayı fabrika bize on yedi lira diyor arkadaşlar. Zeytinler onlar otuz, şey yirmi beş lira, şunlar otuz lira, otuz beş lira. Tadlarına bakabilirsiniz.
Bu ne kadar?
Onlar da otuz lira. Geçim bayağı geçim şartları zorlaştı. Tadlarına bakabilirsiniz.
Valla zorlaşmadı, siz zorlaştırıyorsunuz.
Değil mi?
yirmi beş kesin.
Onlar on T L abi.
Çok güzel gel. Yala portakal beş lira, elma yedi lira. Yala limon iki buçuk limon. Turp kilo bir milyon. Yala portakal beş lira portakal. Yala al portakal yediye sat beşe. Portakal beş milyon.
Ey Midyat.
Yala kampanya portakal beş lira portakal.
Haber çıkartan.
Mali beş abi.
O sana göre yerlemiştin ya. Ne?
Ali orayı çek.
Era Keriman.
شغل حام قامشلو.
لا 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 لا.
شغل شغل أشرفية أشرفية. شغل باب الهوى.
هاي قهوة، هاي قهوة، صبر صبر هاي.
باب الهوى، عرفوا باب الهوى.
هاي هاي.
Bildiğiniz gibi şu an Ramazan arifesindeyiz. Yeni yeni hurmalarımız gelmiş. Kudüs hurması, İran, Irak, Sudan, Tunus çeşitlerimiz var. Hurmalar bu sene biraz fiyatları geçen seneye göre biraz daha yüksek. Ondan sonra şu an kayısı çeşitlerimiz var. Ramazan için hoşaflık olsun. Onları alıyorlar millet. Kuru üzüm olsun, cevizli sucuk, bu tür şeyler helvadır, tahindir. Yani Ramazan için her şeyi yavaş yavaş millet alıyor yani. Alıyor, millet alıyor yani. Eskiden örnek diyelim adam bir kilo aldığı hurmayı şu an geldi diyor yarım kilo ve yani adam o kadar e, alamıyor yani. Geçen sene elli liraya sattığımız hurma şu an yüz yirmi lira. yirmi liraya sattığımız hurma şu an altmış lira. Yani her şey ikiye, üçe katlanmış. Millet yani alıyor demiyoruz, almıyor, azar azar alıyor. Kendi gücüne göre alıyorlar. Kuru yemişlerin fiyatı da biraz yükselme var ama o kadar değil. Özellikle fıstık olsun, Antep olsun, Siirt fıstıkları olsun şu an yüz yüz yirmi lira civarlarında satıyoruz. Yani kuru yemiş de gidiyor ama o kadar değil, eskisi gibi fazla almıyorlar. Gelen yarım kilo, iki yüz gram, üç yüz gram alıyorlar. Yani bir kilo, iki kilo alan insanlar artık nadiren geliyor. Evet, Ramazan'ın canlılığı yavaş yavaş hissediliyor piyasada. Ee, yani Ramazan'dır yani insanlar mecburen kendine al, alıyor. Tahin olsun, helva olsun, hurma olsun. Bunlar Ramazan'ın geleneksel yemekleridir. Yani alıyor millet. Ee, bütün milletin Ramazan'ı şerifini şimdiden kutluyorum. Herkese iyi Ramazanlar diliyorum.
Büyük bir kriz var yani. Millet geçinemiyor. Her şey pahalı, aldı başını gidiyor yani. Bu pazarda da iş yapamıyoruz artık yani. Mazot her şey pahalı, kurtarmıyor yani. Biz e, devlet babadan destek bekliyoruz yani. Pazarcılara, esnaf arkadaşlara, çiftçilere, herkese e, yardımcı olsun yani. Bunu devlet babadan istiyoruz yani. Yoksa herkes batar gider yani.
Peki peki e, pazar durumu nasıl şu anda, alışveriş durumu nasıl, halk nasıl rağbet ediyor mu?
Şu an halk artık bir kilo domates alamıyor yani.
Yani yani yarım kiloya düştü yani. Böyle giderse çey- çeyreğe düşecek yani. Herkes araba araba sahibi arabayla gezemiyor, mazot pahalı. Esnaf arkadaş kirasını veremiyor, suyunu yatıramıyor, elektriğini, doğalgazını yatıramıyor yani. Millet gerçekten e, aç durumda yani. Millet geçinemiyor artık. Yani şu an hiçbir şey gitmiyor. Şu an meyve gidiyor. Meyve de doğru dürüst meyve de gidemiyor yani. Ayakkabı, giyim artık durmuş. Her şey, hayat durmuş yani. O, b- b- millet artık meyve alamaz duruma gelmiş yani. Bunu Türkiye Türkiye Cumhurbaşkanımızdan destek bekliyoruz yani. Yani herkese yardımcı olsun, kendi milletine yardımcı olsun ki millet ayakta durabilsin, çiftçi ayakta durabilsin, pazarcı esnafı ayakta durabilsin, esnaf arkadaş ayakta durabilsin. Yani yani biz devletimizden yardım bekliyoruz. Herkese e, bir an önce bu mazotun inmesini istiyoruz. Her şey mazota bağlıdır yani. Mazot yani pahalı oldu mu millet geçinemiyor. Arabalar çıkamıyor bir yere yani. Yolcu çıkamıyor, uçak kalkmıyor, otobüs seferleri kalkmıyor. Yani şehir içi hatları kalkmıyor. Bunu Cumhurbaşkanımızdan yardım bekliyoruz yani. Bize bir an önce milletine e, destek olsun.
Vallahi pazar çok pahalı. Yani artık çekilmez yani. Millet yarı yolda geliyor. Her şey pahalı. Yani hemen hemen marketin aynısı.
Yani fiyatlar e, ne kadar mesela domates ne kadar?
Ya bir patates ya bir marul pazarda yedi liraysa <laughs> ne olacak? Patates altı lira diyor, bakılmaz o tipine. Soğan üç buçuk dört lira. Her şey pahalı. Ucuz bir şey görmedim.
Peki e, Ramazan Ramazan olduğu için fiyatlarda bir değişik var mı?
Eğer bir havuç kilosu altı liraysa. Vallahi Ramazan'dan önce başladılar. Bu Ramazan'dan daha da bastıracaklar. Bana göre. Yani şu anda her şey pahalı ama mecbur, ne yapacaksın? Gelmişken aldık bir şeyler.